Merhaba, Instagram D M'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya, dertleşmeye devam ediyoruz, paylaşmaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balonu tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Işık. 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 Evet, Işık ismini seviyor herhalde. Ya da bir ışık mı arıyor? Ne arıyor? Ne güzel rumuzlar buluyorsunuz ama lütfen şu çaresizim demeyin artık.
İnci Hanım merhabalar.
Merhaba, nasılsınız? İnci Yeşilyurt arıyor. Herhalde dün, dün size haber verdik, bekliyordunuz telefonun başında.
Teşekkür.
Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet ediyorum.
Peki, Rumuz Işık ne yaşıyor bu hayatta?
Ee, ne yaşıyorum İnci Hanım? Ee, otuz beş yaşındayım.
Maşallah genceciksin yavrum.
Teşekkürler. Ee, iki tane oğlum var, evladım var.
Allah bağışlasın cemi cümleninkini de bizimkini de. Buyurun.
Amin. Ee, on yedi yıllık evliliğim var ama son beş yılı nikahsız yaşadım eşimle beraber.
Boşandınız son beş yılda, öyle mi?
Evet. Ha, evet. Son beş yıldır nikahsız yaşıyorum.
Ne? Neden? Neden? Çok meraklıyımdır bu konularda.
Boşanma sebebim
Neden?
neden boşandık? Ee, aslında
Neden boşandığınızdan önce daha önemlisi neden nikahsız yaşıyorsunuz?
neden nikahsız? Çünkü güvenemediğim için ona bir şans ver, e, şans ver bana dedi. Şans verdiğim için nikah kıymak istemedim.
Evet.
Eğer ki bu şansı iyi değerlendirirsen nikah olur dedim.
O zaman neden boşandınız?
E, boşanmanın asıl nedeni e, aldatmaydı.
Evet.
E, ama aldatmadan önceki dönemlerde de ben ona çok şans verdim. Yani boşanmadan önce de e, şöyle bir şey var. E, para varsa ben varım, yoksa yokum.
Nasıl yani?
E, şimdi evliliğimizin ilk iki yılı kayınvalidemle oturduk.
Evet.
Ben ayrılmak istedim çünkü o zamanlar kavga başlamıştı ilk, ilk iki yıldan sonra.
Evet.
E, kavga başlayınca evden ayrılmak istedim. Eşim dedi ki çalışırsan başka eve taşınırız, yoksa yok dedi. Oğlum bir buçuk yaşındaydı.
Evet.
Tamam dedim, çalışırım. Çalışmaya başladım. Ee, bir iki yıl falan iyi gitti. Böyle normal bir şekilde.
Evet.
Ee, sonra çocuk istedi tekrar, ikinci çocuğu. Dedi ki ben ilk çocukta bir şey anlamadım. İkinci çocuğu istiyorum. İkinci çocuğumuz olsun. Ee, ben bab- babalık yapayım ona.
Evet. Hı hı.
Hayır dedim, ben çalışıyorum. Çalıştığım için çocuk yapamayız.
Evet.
Ee, <clears throat> beni dinlemedi tabii ki. Bir gün iş yerinde düşüp bayıldım ve hamile olduğumu anladım.
Hı hı.
Dedim ben hamileyim. Tamam ne güzel işte dedi. Ee, olmaz dedim, işe gidemiyorum. Başım dönüyor, e, midem bulanıyor.
Evet.
Dedim ben işten ayrılacağım o zaman. Madem çocuk istiyorsun ben evde kalayım.
Evet.
Ee, evde kalıyorum böyle birkaç ay sonra bana dedi ki herkes dedi bütün kadınlar dedi karnı burnunda hamile e, işe gidiyor dedi sen evde yatıyorsun dedi.
Evet.
E ama bunu sen istedin dedim böyle olmasını. E olabilir dedi hamileyken de çalışan kadınlar var dedi. Dedim ben çalışamıyorum bünyem buna el vermiyor. Neyse zor güç hamileliği bitirdim. Doğumu yaptım. Annem geldi. E, birkaç gün bana baktı evde.
Evet.
E, en azından iyileşene kadar. Annem dedi ben gidiyorum. Giderken dedi kızını da götür dedi, torunlarını da götür dedi.
Bak sen.
Yani üç günlükken bize bunu söyledi. Çocuk üç günlüktü kucağımda.
Seni sokaktaki pazardan mı almış da hemen pazara bırakır gibi veya çarşıya bırakır gibi al git kızını, al git torunlarını diyor?
Annem de aynısını söyledi. Ben nasıl götüreyim, nereye götüreyim falan dedi. Götürmezsen dedi ben de bunları kapıya koyarım o zaman dedi.
Oo.
Annem dedi ki olmaz böyle kızım gelmek istiyorsan dedi sen dedi gel benimle. Tamam anne geleyim dedim.
Şimdi şunu anlamıyorum.
Gel.
Adam orada işte götürmezsen ben kapıya koyarım diyor. Siz bu adamla konuşmaya mı çalışıyorsunuz?
Evet annem öyle söyledi. De, derdin ne bir anlat bana dedi. Neden böyle yapıyorsun? Ben de istemiyorum dedi.
Ha.
Ha istemiyorsun dedi. İyi tamam istemiyorsan da gel kızım dedi gidelim dedi. Gittim on beş gün falan kaldım. Sonra dedim ki ben anne eve tekrar döneyim bir durumlara bakayım. Ne oldu yani sebep ne? Niye böyle oldu? Anlamadım çünkü gerçekten bir şey yok ortada.
Evet.
Eve geldim birkaç gün sonra tabii yine kavga başladı niye geldin falan. E, biriyle görüştüğünü yakaladım. Bir kızla görüşüyordu.
Evet.
E, niye yapıyorsun yani onun için dedim bizi bu hale bizi yani bunun için mi getiriyorsun anlamıyorum dedim. Seni ilgilendirmez dedi. Yok ilgilenirdi falan filan kavga bu, e, başlayınca oğlum beş yaşındaydı büyük olan. Gitti mutfaktan bıçağı aldı geldi seni öldüreceğim dedi.
Oğlun.
Hayır şey e, oğlumun yanında yaptı bunu eşim.
Oğlunun yanında yaptı.
Bıçağı, evet bıçağı çekti boğazıma dayadı.
Evet.
Diğer çocuk on beş günlük kucağında. E, oğlum ağlıyor babam annemi öldürecek falan diye. Niye geldin diyorum diyor anlamıyor musun diyor gelmeyecektim falan. Tamam dedim git yani gideyim istemiyorsan. Ee, anneme söyledim anne dedim hem evde bir şey yok eve alışveriş yapmıyor bakmıyor hiçbir şey yok yani biz burada kötü bir durumdayız. Tamam dedi kızım gel dedi yani ne yapayım.
Evet.
Tekrar babamın evine geri döndüm.
Evet.
Yaşar, e, kayınvalidem gibi bu arada dedi ki hep annesiyle gidiyor. Niye dedi bize gelmiyor diye eşime söylemişler. O demiş ki biz ondan ayrıldık biz boşanıyoruz.
Hı.
Ee, o yüzden gelmiyor. Eğer bir sıkıntınız varsa onu arayın. Onu da siz yani çağırmayın eve koymayın da demiş.
Evet.
Böyle deyince anneme dedim ki anne boşanmak istiyormuş falan filan. O zaman kızım dedi git işine devam et. Ben de seninle geliyorum.
Hı.
Bunu biz kapıya koyuyoruz.
Hı hı.
Nereye gitmek istiyorsa gider.
Evet.
E, çocuklarına ben bakacağım. Sen işine devam et dedi.
Ah analar değil mi analar? Vefakar analar.
Aynen.
Her başımız sıkıştığında sığındığımız analar. Hakkını ödeyemeyiz.
Aynen İnci Hanım.
Ee, eve geldik. Tam bunları söyledim. Dedim tamam boşanıyorsan gidiyorsan git falan. Ee, ben işe giriyorum dedim. İşe girdim hemen başladım. Sonra dedi ki ben de boşanmak istemiyorum dedi.
Hı.
E, niye istiyordun daha iki üç gün önce dedim.
Evet.
Yok dedi, hayır bir şans daha ver dedi. Bence dedi düzelir dedi, çocuklarımız var dedi.
Hı hı.
Tamam dedim. Tekrar anneme söyledim. Annem dedi ki dursun dedi çocukların başında dedi, sen işini bırakma sakın dedi. Git gel dedi, sen kendi karnını doyur dedi.
Evet.
Sonra annem, kardeşim geldi, babam geldi falan, evde biraz kalabalık olunca eşimle kavgalar bitmedi. Anne dedim kavga bitmiyor, ben çocukların başında olayım. Çocuklar beni tanımıyorlar. Hani küçük hele hiç tanımıyor.
Evet.
E, ben çocuklarımla bir oturacağım. Eşim bunu kabul ederse eder, etmezse yap, yapacak bir şeyim yok.
Niye, bir dakika, ben şunu anlamadım. Yani çocuk seni niye tanımıyor?
Ee, çocuk beni sürekli annemle kaldığı için gece gündüz onunla yatmak istiyor küçük olan.
Sü- Bir daha sen neredesin?
E, evdeyim. E, sabah gidiyorum, akşam geliyorum.
E, bütün kadınlar çalışıyor ama evlatları maşallah tanıyor ço- annesini.
Ya tanışıyoruz, tanımıyor değil. E, bağ kuramıyorum çocukla. Hani beni hiç tanımıyor diye bir şey yok.
O zaman ilgilenmen yeterli değil.
Evet, ilgilene, ilgilenemedim o ara işte kavgalar, eşim de bir yandan anne şöyle yapıyor, babam böyle, kardeşim.
Evet.
Ya tamam yeter diyorum, başım şişiyor akşama kadar zaten işten ge- yorgun geliyorum.
Hı. Evet.
Ee, çocuk da sürekli annemin yanında. Annem zaten bana vermiyor. Diyor ki siz bunlara bakamazsınız diyor.
Demek ki bakamıyorsunuz.
Evet, birazcık bakamadık o zamanlarda.
Yazık.
Ve ben dedim ki alacağım çocuklarımı kendim büyüteceğim. Sen de bu çocukların başında duracaksın baba olarak dedim.
Hı.
Ayrı eve taşındık. Çocuklarımı aldım yanıma. Ee, birkaç e, ay geçti ya da senesi dolmadan e, çalışmıyorum. Eşim bir gün gece bana dedi ki e, istersen dedi para karşılığı dedi başka erkeklerle dedi yatabilirsin dedi.
Ne?
Evet.
Anlamadım, tekrar et.
E, para karşılığı dedi istersen dedi başka erkeklerle yatabilirsin dedi.
Eşin senin eee, baş, para karşılığı başka erkeklerle yatmanı mı teklif etti?
Evet. Evet.
Bunu durduk oturduk yere mi yaptı? Ay bunun durduk oturduk yeresi falan da olmaz. Bunu ne neye istinaden yaptı?
Yani e, bilmiyorum, ben seks istediğim zamanlarda bana yanaşmıyordu ve bu problem oldu aramızda.
Evet.
E, dedim neden dedim yanaşmıyorsun, yani niye soğuk davranıyorsun?
Evet.
E, yok bir şey dedi ama ben de yani istekli olduğum zamanlar bu kadar dedi istiyorsan dedi başkasıyla dedi yaparsın dedi, sen zevkini alırsın ben de parasını alırım dedi.
Yani eşin af buyur seni başka erkeklere pazarlamayı ve bunun parasını yemeyi teklif etti.
Evet.
Sonra ben işte o ara beş yıl önce boşandığımız durum buradaydı.
Nutkun tutuldu. Hah.
Boşandım sonra bu lafın üstüne.
E bir zahmet.
Dedim yani e, çünkü onu kabul etmedim.
E bir zahmet.
Ben kabul etmeyince kendisi gitti başka bir kızlarla görüşmeye başladı.
Yani se bir dakika, bir dakika Işık. Bir dakika bak. İnci ablanla konuşuyorsun. Eşinin, kocam dediğin, çocuklarımın babası dediğin, bizim toplumumuzda eş birbirinin namusudur, şerefidir.
Evet. Evet.
Bu dediğin adamın seni satıp, seni satıp başka erkeklere satıp o parayı da yemesini değil ama eşinin başka kadınlarla yatıp kalkmasını mı dert edip boşandın sen? Sen bu kadar mı kendini seviyorsun?
Hayır başkasına hayır başkasıyla eşim başkasıyla yatıp kalkmadı.
Sen bu kadar mı kendine saygı duyuyorsun? Hayır, eşinin seni satmaya çalışmasının teklif etmesini değil de başka kadınlarla e, seni aldatmasını mı dert edip boşandın?
Ee, ha, hayır. Ee, onu ben kabul etmedim. Dedim bu çok hani bu teklif kabul edilemez bir şey. Dedim. Ee, o zaman
Ama onun üzerine boşamamışsın.
evet onun üzerine boşamadım.
Evet, ben de onu göstermeye çalışıyorum sana.
Aynen.
Onun üzerine bu adamı boşamıyorsun. Ne zaman başka kadınlara bakıyor o zaman boşuyorsun. Bu mudur?
Evet öyle oldu.
Çok üzüldüm. İnan ki çok üzüldüm senin adına. Bizim toplumumuzun kadınları bu değil. Bu olmamalı. Bu olmamalı. Bu kadar mı gönlün, gönlün düşük? Bu kadar mı? Seni satmaya çalışıyor. Eğer kabul etsen o parayı da alacak, yiyecek. Seni fuhuşa yönlendirmek istiyor ve sen bunun üzerine bu adamı boşamıyorsun. O kadar gönlün düşüyor ve sen ama ne zaman başka bir kadına bakıyor o zaman boşuyorsun. Ee, kendine yazık ediyorsun. Kendine yazık ediyorsun.
Yani şu anda aynı problemi yaşıyoruz ve e, dün evi terk etti.
Nasıl aynı problemi yaşıyorsunuz?
Yani biz ondan sonra birleştik, e, şey boşandıktan sonra tekrar birleştik ya, hatalarımı anladım falan dedi. Tamam özür diledi benden.
Hmm.
E, ben niye kabul ettiniz diyeceksiniz. Çünkü çocuklarım vardı. Onlar e, er,
Ay bana çocuklarla gelme. Sakın çocuklarla gelme. Gözünü seveyim. Zaten bahane olmuş bu çocuklar, çocuklar, çocuklar. Sakın. Çocuklarla gelme. Karısını satmaya çalışan adamın çocuklara faydası olmaz. Çocuklarla gelme bana. Sakın.
e, olmadı zaten o yüzden.
O bahane, o bahane. İnci abla, ölüyorum ben bu adam için.
Ölüyorum. Satmaya çalışsa da beni ölüyorum de bana, başımın üstüne. Dürüst olalım. Önce kendimize dürüst olalım yavrum.
Ama sevmek değil ki, e, şimdi İnci Hanım, bundan da da sevgi diyemeyiz. Yani sevgiden de şüpheliyim fakat bağımlılık mı geliştirdi bende?
Bağımlılık da bir sevgi zannıdır aslında. Tabii.
Nasıl?
Bağımlılık da senin gibi durumlarda kopamamaktır, ayrılamamaktır. Onsuz yaşayamayacağını zannetmektir.
Evet.
Sen onunla beraber mi tuvalete gidiyorsun? Hayır.
Aslında e, zannetmiyorum ama e, sonra da geliyor, özür diliyor ve kesinlikle olmayacak, hata diyor. Herkes yapabilir, olabilir. Bir boşluğuma geldi, bir şeyime geldi.
Hayır, hayır, hayır. Kocalar karılarını satmaya çalışmıyorlar yavrum. Kendini kandırma. Sakın. Sakın. Bütün ailelere hakaret olur bu. Her aile bunu yaşıyor deme. Sakın.
Yok demiyorum öyle bir şey.
Eşinin de demesine inanma. <clears throat> Şu an ne yaşıyorsun sıkıntı?
E, o birleştikten sonra birkaç birkaç yıl daha böyle gitti. Sonra yine e, son dönemlerde para sıkıntısı oldu. Benim ailem bana, yani kardeşimle bir arsa vardı, satıp e, ikisini bize pay ettiler. Bir par, birazını bana, birazını, iki kardeşiz zaten. E, dedi ki hastalık var, sağlık var kızım, durumunuz belli zaten. Bir miktar paranız bir yerlerde olsun, bankaya falan yatırın.
Evet.
E, onu istedi benden, e, onu vermedim. Annem de dedi zaten vermeyeceksin, o senin paran, çocukların ileride bir şey olunca harcarsınız diye.
Evet.
E, son zamanlarda e, trip atmaya başladı, işte kötü davranmaya başladı, çocuklara kızmaya başladı. Ben bir şey deyince bana kızmaya başladı. E, bu evde yaşıyorsan dedi, tabii ki karı kocayız dedi, sen dedi parayı dedi vereceksin dedi. E, hani veremem dedim, o para yani bir kere benim ailemin bana ver, temin ettiği bir para, benim bile değil yani.
Hı hı. Evet. Evet.
Yok dedi, karı kocalık dedi böyle olmaz dedi. Biz dedi geçinemiyoruz.
Tabii böyle olmaz karı kocalık. Koca karısını da satmaya çalışmaz.
Evet. Böyle olmaz. Aynısını ben de söyledim. Bunlar geçmişte. Ha hep geçmiş geçmiş işte dedi, yine başımı şişireceksin dedi. Olmayacak dedi ya. Bu geçmişler hep açtığın sürece dedi, bu dedi ilerlemez dedi.
Geçmiş geleceğin aynasıdır.
Aynısını ben de söyledim.
Evet.
O zaman dedi ben dedi gidiyorum dedi.
Sen şu an acı mı çekiyorsun gitti diye?
Hayır. Çekmiyorum. Sadece e, kendimi şu an ona, yani tekrar iş hayatına başlayıp kendime bir düzen kurduğum zaman, tekrar geldiği zaman, geldiği zaman biliyorum çünkü öyle bir his var içimde. Ben bundan kurtulmak istiyorum.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Sen bu adamdan kurtulmadığın zaman hayatın tek kelimeyle çöp olacak. Hayat öyle güzel ki. Hayat öyle güzel ki. Ve bu yalan dünya, bu yalan dünya olmasına rağmen öyle güzellikler barındırıyor ki, öyle güzel insanlar yine de, öyle güzel dostluklar, arkadaşlıklar, her şeyden öte Allah nimet vermiş, evlat vermiş. Allah onları sağlıkla büyütmeyi, yetiştirmeyi nasip etsin.
Amin. Amin.
O istesek o kadar çok işimiz var ki bir ee, ahlak fakiriyle uğraşmak yerine. O kadar çok işimiz var ki. Kurtulmak kolay. Yeter ki iste, dilinle değil. Dilinle değil. Yeter ki iste. Kendine şunu sor bence. Ben eşi tarafından satılmayı teklif edilecek kadar ee, gönlü düşük müyüm?
Değilim aslında, evet.
Evet. Şimdi sen bu telefonu kapattığında ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Ama Işık, inan bana çok üzüldüm. Yaşadıkların beni çok derinden etkiledi. Ama daha çok üzen senin burada normal bir e, kadın erkek ilişkisiymiş gibi e, bu erkekle, erkek demeyeyim de ben erkeklere hakaret, bu e, yaratıkla hala devam edip etmemen veya nikahsız devam etmen. E, bu beni daha çok üzdü. Hayatlarımızı bu kadar kolay harcamayalım ya. Hayat değerli, yaşam değerli, güzel. Sen şimdi bu telefonu kapattığında ben ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. İnşallah uygularsın. İnşallah yavrum. Allah yardımcın olsun. Öpüyorum yanaklarından. Rumuz Işık'ı dinlediniz. Ee, çok etkiledi beni yaşadıkları. Eşi ee, para yoksa sen de yoksun diyen. Ve ee, eşi karısını kendiniz de duydunuz. Hmm, başka erkeklerle para karşılığı birlikte olmasını teklif edip parasını da kendine almak isteyen ee, bir yaratık. Ve bu yaratığı beni en çok üzen tarafı şu. Karşı taraf bunu diye de, dedi. Hadi dedi. <laughs> Ama bunu normal bir kavga, normal bir teklif. Çay koyar mısın abi? Yok ben çay içmem, kahve içerim gibi görüp daha sonra bunu bir güzel de hazmedip, Işık sana söylüyorum. Ama kocan başkalarına bakınca, başka kadınlara bakınca buna dayanamayıp boşuyorsun.
Bu enteresan yani e, seni satma pazarlama teklifi bu kadar canını acıtmıyor mesela. Bu kadar sana değer vermediğini, bu kadar seni önemsemediğini gösteren artık daha büyük bir şey yok. Buna canın acımıyor ama başka kadınlara bakmasına canın acıyor ve boşuyorsun. Boşadıktan sonra da geliyor affet diyor filan diyor ve nikahsız yaşamaya devam ediyorsun. Gerekçen de tırnak içinde ne? Çocuklarımın babası. Ebe ya, yavrum. Karısını, nikahlı karısını pazarlamayı teklif eden bir adam çocuklarına nasıl baba olabilir? Sen gönlünü niye bu kadar düşürüyorsun? Bu kadar mı değersizsin bu hayatta? Bu kadar mı kendine değer vermiyorsun? Bu kadar mı nokta nokta budalası olduk yahu? Yani erkek, kadın veya e, koca bunlar neden var hayatımızda? Mutlu edilmek için var. Hayatı birlikte paylaşmak için var. Seni değersizleştirmek için değil. Ve eğer bir erkeği para verdikçe yanında tutacaksan onun jigolodan ne farkı var? Hiç bunları düşünüyor musun? Şimdi diyorsun ki çalışmaya girersem geri gelecek, kendimi geri tutmak istiyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu adamdan kurtulduğun gün sadaka ver. Hayat o kadar güzel ki hayat bu adamdan ibaret değil. Sen bu adamla tanışmadan önce de yaşıyordun, tuvalete gidiyordun, yemek yiyordun. Değil mi? Sonra yazık değil mi o anneciğine? Her başın sıkıştığında annene gidiyorsun, sana kol kanat geriyor. Evlendi, kızının mürvetini gördü. E artık dertleriyle mi uğraşacak? Senin anneni rahatlatman gerekirken nedir bu sürekli annenizin e, üstünden sürekli ondan dertlerinize çare bekliyoruz? Lütfen artık aklımızı başımıza alalım. otuz beş yaşına gelmişsin. Artık bu saatten sonra hayat sana güzel gelsin. Lütfen gönlümüzü bu kadar düşürme. Dik dur, gir, elin ayağınla üret, çalış, kazan, helalinden o lokmayı geçir boğazından. Bu adamı da mümkün olduğu kadar yolda görsen yolunu değiştir diyorum sana ben. Eğer bu sözümü dinlersen hayatın kurtulacak. Ama yok onu dedi, affet dedi deyip geri dönersen senin için gerçekten çok üzgünüm. Bugünlük yayınımız bu kadar. Diğer yayınlarda buluşmak üzere. Aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.